Evet, bugün size anlatacağım 10 tane mikro marka saat var arkadaşlar. 1000 dolarla 2000 dolar arasında bir seçki hazırladık. Bunları da hazırlarken önce Twitter'dan bir tane paylaşımda bulundum. İşte 4 tane bu videoya dahil etmediğim belli sebeplerden dolayı. Genellikle zaten 1000 doların altında kaldıkları için 4 tane saat vardı. Bunları Twitter'dan paylaştım. Arkadaşlardan bir tanesi, takipçilerden bir tanesi şey demiş. Abi çok mikro bunlar da ya. Ki zaten ben de tam olarak esasında bu sebepten dolayı bu 4 tane saati sizinle burada paylaşmıyorum, bu videoya dahil etmiyorum. Yani güzel saatler tabii, muhakkak güzel saatlerdir de mikro markalarda şöyle bir durum var. Belli bir seviyenin altına indiğiniz zaman hem fiyat seviyesi olarak hem de hani şirketin çapı olarak aldığınız riskler de biraz artıyor. Zaten biz Türkiye'de bu saatlere kolay kolay erişemediğimiz için ki 1000 doların üzeri, 1000 dolar 2000 dolar arası ciddi bir rakam. Vergisiyle mergisiyle zaten bu saatler bize pahalıya patlayacaktır. Dolayısıyla verdiğimiz paranın karşılığını bizim öncelikle amacımız almak, mikro markada olsa, ana akımda olsa ama özellikle mikro markalarda. Bu 10 tane saat arkadaşlar en ucuzdan yani 1000 dolardan en pahalıya yani 2000 dolara doğru sıralamaya başlıyoruz. Hazır mısınız? Evet, 10 numara. Bakayım bir seferde söyleyebilecek miyim? Venezianico Nereide. Ve bu güzel isimli saat adından da anlayacağınız üzere arkadaşlar bir İtalyan markası. 2017'de kuruldu. Aynı şekilde üretim de Venedik'te devam ediyor. Bu saatlerin özelliği son derece sanatsal saatler yapıyorlar. Yani sadece kadran tasarımlarıyla değil, aynı zamanda bu gövdeyi çevirdiğiniz zaman arkasında her modelin farklı bir işleme var. Arka kapağında farklı farklı gene İtalya'nın ve özellikle Venedik'in tarihine dair farklı işlemeler kullanmışlar. Estetik açıdan hemen hemen bütün İtalyan ürünleri olduğu gibi bu da çok çekici bir saat ve genel olarak zaten bütün bu markaları ben teker teker bazı modellerini seçtim sizinle paylaşıyorum ama markaların diğer modellerinde mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim. Burada enteresan durum şu, bu bezel dediğimiz kadranın etrafındaki çerçeve var ya, orada tungsten kullanmışlar. Ampullerin içerisindeki o telde de tungsten kullanılmıştır. Neden? Çünkü tungsten bütün metaller arasında erime noktası, sıcaklığı en yüksek metal. Dolayısıyla dayanımı çok yüksek. Aynı şekilde kolay kolay da çizilmiyor. Hatta bildiğim kadarıyla seramikten falan bile çizilmeye karşı daha dayanıklı bir malzeme. Özellikle ben bu 39 milimetrelik mavi modeli üzerinde duracağım ama aynı zamanda 42 milimetre olarak da bu saati alabiliyorsunuz farklı kadranlarla. Özellikle son günlerde, geçtiğimiz haftalarda bu altın ciddi ciddi 24 karat altınla kaplanmış 42 milimetrede bir tane versiyonu daha çıkardılar. Onu da birazdan detaylarını paylaşacağım. Hakikaten muhteşem bir saat. Spesifikasyonlar dediğimiz gibi 39 ya da 42 milimetre. Kalınlık olarak 10,5 milimetre ya da 13 milimetre. 39'lukta 10,5, 42'likte 13 milimetre kalınlık var. 200 metrede su dayanımımız var ki zaten gördüğünüz üzere bu bir dalış saati. Miyota 9039 mekanizma kullanılmış küçük olan versiyonda. 4 Hz'lik çalışma frekansı var. 42 saatlikte güç rezervi var. 42 milimetrelikte büyük olanda ise Sellita SW200-1 ki bunu önceki videolarımızdan da hatırlarsınız çok sık karşılaşılan ki bu sitede daha sonra göreceğiniz başka bir yaygın mekanizma. O da 4 Hz'de çalışıyor. Onun ise güç rezervi 38 saate düşüyor. Fiyat olaraksa 700 dolarla 1100 dolar arasında Venezianico Nereide'nin fiyatı değişiyor. 9 numarada arkadaşlar Nivada Grenchen.
F77 buna göre sizin gönderdiğiniz, bana daha önce sorduğunuz, tavsiye ettiğiniz ya da diyeyim saatlerden bir tanesi. 1879'da kurulu esasında çok çok köklü bir marka. Bu arada tabii şöyle bir parantez açayım. Bu markalardan bazılarını mikro marka olarak değerlendirmek biraz zor. Biraz sınırında geziyorlar. Esasında bu kadar köklü bir markanın da 1879'da kurulmuş bir markanın da yani mikro marka olarak değerlendirir mi değerlendirilmez mi tartışılır ama burada özellikle senede ürettikleri bunların saat adedi daha önemli. Belli bir rakamın altında saat üretiyorlarsa genelde mikro marka olarak değerlendiriyorlar. 1970'lerde bu marka arkadaşlar Quartz krizinden sonra ortadan kayboldu. Sonra 2020'de tekrar ortaya çıktı. Bu saat Swiss Made olarak geçiyor ama Swiss Made olarak geçmesi için zaten genelde bir saatin parçalarının en azından %50 ya da %60, farklı kaynaklarda farklı bir rakam var. %60 civarının İsviçre'den alınıyor olması yeterli üzerine Swiss Made yazabilmen için. Siz sipariş verdiğiniz zaman saat Hong Kong'dan geliyor. Aklınızda bulunsun. Tasarım olarak görüyorsunuz zaten PRX'in alternatif olarak değerlendirebileceğimiz entegre bilezikli bir spor saat. 1977'de çıkardıkları bir modelin esasında bir modern yorumu. 37 mm çapımız var fakat 45 mm lug to lug dediğimiz mesafe, ona dikkat etmeniz lazım. 11.1 mm kalınlığımız var. 100 metrede su dayanımımız var. Bunun mekanizması arkadaşlar Soprod P024. Bu esasında ETA 2824-1, gene son derece yaygın bir başka mekanizmanın değiştirilmiş hali, geliştirilmiş hali. 4 Hz'lik frekansımız var ve 38 saatte güç rezervimiz var. Hemen gene parantez içerisinde belirteyim. 4 Hz dediğimiz şey saniye kolu bir saniyede 8 defa tık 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 diye atlıyor demek. Bu da bize akıcı bir saniye kolu sunuyor. Bazen soruyorsunuz bana abi hertz dediğimiz şey bir saniyede o saniye kolunun yaptığı hareketin sayısı değil midir? 4 Hz niye 8 atlamaya tekabül ediyor diye. Orada şöyle bir durum var arkadaşlar. Balance wheel dediğimiz, Türkçesi balans diye geçiyor galiba. Bir kere osilasyon yapıyor, bir kere salınım yapıyor. Her bir salınım iki tane tıka tekabül ediyor. O iki tane tık da saniye kolunun iki defa atlaması demek. Dolayısıyla esasında 4 Hz balansın 4 osilasyonuna, 4 salınımına tekabül ediyor. Her bir salınımda 2 tane tık olduğu için totalde 8 tıka tekabül ediyor. Bunu da bu vesileyle açıklamış olalım. Fiyat olarak da 860 dolarla 1490 dolar arasında değişiyor. Tabi bu saatin farklı farklı kadran, türevleri, modelleri var. Ardından 8. sırada Zodiac Olympos geliyor arkadaşlar. Bu marka 1882'de İsviçre'de kuruldu. Gene çok köklü, çok eski bir marka. Fakat 2001 yılında Fossil grubu, çok büyük yine Swatch Group gibi bir başka saat devi Fossil Grup tarafından satın alındı. Yine üretimde İsviçre'de. Bu saatte 1961'de ürettikleri Olympos'un esasında modern yorumu. Kasaya baktığınız zaman böyle asimetrik bir kasa tasarımı var. Vatoz balığından esinlenmişler bu kasayı da tasarlarken. 37 mm çapımız var, 10 mm kalınlığımız var ve 50 metrede su dayanımımız var Olympos modelinde. Mekanizma STP1-11. Bu da gene Fossil grubunun kendi mekanizması. 4 Hz frekansımız var. Saniye kolunun 44 saatte güç rezervimiz var. Fiyatımız arkadaşlar 995 dolar. 7. sırada Farer Durham geliyor. 2015'te arkadaşlar bu marka Farer İngiltere'de kuruluyor. Üretim ise İsviçre'de. Bu saat hem spor olarak takılabilecek hem de dress watch olarak takılabilecek tasarımda, tipte. Şöyle tatlı bir detayı var, çok hoşuma gitti. Bu kurma kolunun ucunda markanın logosunun işlendiği bronz bir kısım var. Çünkü genelde özellikle mikro markalarda bu tür detaylar göz ardı edilir. Yani çok da böyle kurma kolunun tasarımıyla ya da kullanılan malzemeler üzerinde özen göstermezler. 38,5 mm çapımız var. 10,5 mm kalınlığımız var. 50 metrede su dayanımımız var. Sellita SW216-1 mekanizmamız var arkadaşlar. Elabore Grade diye geçiyor. Hatırlarsınız Sellita'larda ve bazı başka mekanizmalarda farklı farklı grade'ler vardı. Bu ikinci basamak grade'e tekabül ediyor. Yani elabore, yani arkasını çevirdiğin zaman oldukça güzel dekore edilmiş, işçiliği de yüksek bir mekanizmayla karşılaşıyorsunuz. Bu arada kurmalı bir saat arkadaşlar. Elinizle kurmanız gerekiyor. Otomatik olarak kendi kendine kurmuyor bu saat. 4 Hz'lik çalışma frekansımız ve 45 saatlik de güç rezervimiz var. Fiyatımız arkadaşlar 1050 dolar. Geldik 6 numaraya. Yema Navygraf. Bu saatin de iki tane versiyonu var. Şimdi size anlatacağım. Bu arkadaşlar 1948'de kurulmuş bir marka. Fransa'da kurulmuş bir marka. Üretim de aynı şekilde gene Fransa'da gerçekleşiyor. Fransız Hava Kuvvetleri ve donanmasının da kullandığı saatler Tool Watch olarak geçiyor. Hani bir tabir vardı ya, alet, edevat saati ya da mesleklerle, belirli mesleklerle ilişkilendirilmiş saatler olarak değerlendirebilirsiniz bu Yema'ları. Bu saat de Navygraf da Fransız donanmasıyla birlikte geliştirilmiş. Teknik özellik olarak 38,5 ya da 39 milimetre iki tane bu modelde çapımız var. 12 milimetre ya da 11 milimetre kalınlığımız var. 300 metre de su dayanımımız var. Bu markayla alakalı ve bu saatlerle alakalı en önemli detay arkadaşlar, mekanizma in-house. Bu ne demek? Kendi mekanizmalarını kendileri üretiyorlar demek. Dışarıdan almıyorlar demek. Bu horoloji söz konusu olduğu zaman çok önemli bir artıdır. Çok önemli bir detaydır. Kendi mekanizmasını kendi üreten markalar her zaman bir tık ya da yani bakış açınıza göre 2-3 tık daha çekicidir, daha kıymetlidir. Yema 3000 bir tanesinde GMT mekanizma var. Onu da isterseniz parantez içinde açıklayalım. Bu kadranın üzerinde dördüncü bir kol görüyorsunuz. O kol arkadaşlar ikinci bir zaman dilimindeki saati size aynı anda göstermek üzere. Yani onu ayrıyeten ayarlıyorsunuz. Dolayısıyla bir yandan normal yerel saati okurken bir yandan da atıyorum Amerika'da bir sevdiğiniz eşiniz, dostunuz, aileniz falan vardır. Orada saat kaç olduğunu da aynı şekilde kadranı okuyabiliyorsunuz. Bu Yema 3000'in spesifikasyonları 4 Hz ve 42 saat güç rezervi şeklinde. Daha pahalı olan modelde ise arkadaşlar CMM10 diye markanın en son geliştirdiği daha ileri düzey bir mekanizma var. Onun da özellikleri 4 Hz, gene 4 Hz ama bu sefer güç rezervi 70 saate çıkmış. Daha da önemlisi arkadaşlar bu artı 5 ila eksi 3 saniye arasında bir isabet oranına, zaman tutma oranına sahip çok düşük bir sapma payı bu. Dolayısıyla bu da mekanizmanın başarısını gösteriyor. Fiyatlarsa 1350 dolar ilk bahsettiğim model. İkincisi ise CMM mekanizmalı ise 1690 dolara satılıyor. Geldik 5. sıraya. Furlan Marri Sector.
Ya da Sector. Bu marka arkadaşlar gene 2021'de son derece çiçeği burnunda bir mikro marka, İsviçre'de kurulmuş. Ama üretim Hong Kong'da, parçaları ise dünyanın dört bir köşesinden, işte Japonya'dan, kayışı İtalya'dan vesaire getiriyorlar. Bu markanın tasarımlarına genel olarak Patek Philippe'ten baya baya bir esinlenilmiş. Kadranına baktığınız zaman Breguet numeralleriyle, çok zarif Breguet numeralleriyle karşılaşıyorsunuz. Bir de özellikle lug'lara dikkat edecek olursanız çok ileri düzey bir işçilik var. Bundan önce bu arkadaşların bir tane meşhur Havana diye bir modeli vardı. Özellikle o somon renkli kadranıyla epey popüler olmuştu. Ama 500 dolara falan çıkmıştı zamanında. Ondan sonra 1500 dolara kadar şu anda ikinci elde alıcı buluyor. Fiyatlar tabii coşmuş vaziyette, çok popüler olduğu için. İçinde Mecha Quartz mekanizma vardı o Havana modelinin. Şu anda da yine Furlan Marri'den Mecha Quartz mekanizmalı çok daha uygun fiyatlı saatler alabiliyorsunuz. Onlara da göz atmanızı tavsiye ederim ama bu saat tabii otomatik. 37,5 mm çapımız var ama 46 mm lug to lug dediğimiz mesafe, zaten o gördüğünüz boynuzlar epey saati yüksekliğini arttırıyor. 10,5 mm kalınlığımız var. 50 metrede su dayanımımız var. Arkasını çevirdiğimiz zaman Côte de Genève dediğimiz o çok özel mekanizma üzerindeki işçilikle karşılaşıyoruz. Bu saatin mekanizması ise arkadaşlar La Joux-Perret diye geçiyor. G100. 4 Hz'lik bir saniye kolumuz var. 68 saatte güç rezervimiz var. Fiyatımız arkadaşlar Furlan Marri sektörde 1390 dolar. Geldik dördüncü saate. Formex Essence 39. 1999 yılında bu marka ortaya çıkıyor. İsviçre'de kuruluyor. Aynı zamanda bu saatler İsviçre'de üretiliyor. Kasa etrafında dikkat ederseniz 4 tane vida var. Şimdi bu vidalar ne işe yarıyor? Bazı saatlerde göstermelik koyarlar o vidaları. Sadece bir tasarım unsurudur. Burada ise şöyle bir durum var arkadaşlar. Kendi patentlerini aldıkları bir sistem var. O vidaların altında yaylar var. O yaylar aracılığıyla kadranın bulunduğu bölge yukarı aşağı yaylanıyor, hareket edebiliyor. Bu çok enteresan bir durum. Ne işe yarıyor diyecek olursanız, öncelikle mekanizmayı koruyor. Kolunuzdaki titreşimler, darbeleri vesaireyi mekanizma üzerindeki etkisini azaltıyor. Oradaki yaylanma durumu. İkincisi ise konforu arttırıyor. Çünkü mesela bu saati ayarladınız ama biraz işte dar geldi diyelim. Tam kolunuza göre ayarlayamadınız. Ama o darlıktan dolayı ortaya çıkan sıkışmayı bu yay bir nebze bertaraf ediyor. Çünkü ne oluyor? Saatin gövdesi hafif birkaç milimetre yukarıya doğru yaylanarak yükseliyor. Teknik özellikler olarak arkadaşlar 39 milimetre çapımız var. 10 milimetre kalınlığımız var. 100 metrede su dayanımımız var. Mekanizma olarak da Sellita SW200-1 mekanizmamız var. 4 Hz'lik çalışma frekansı, 38 saatte güç rezervi var. Yalnız arkadaşlar bu SW201'in üst grade'lerinden bir tanesi. Bunu da nereden anlıyoruz? Bu mekanizmanın COSC. Hatırlarsınız bundan önceki Tissot videomuzda bahsetmiştik COSC'den. Sertifikası var. Dolayısıyla artı 6 ile eksi 4 saniye arasında değişen bir sapma payı var ki bu gene oldukça düşük. Fiyatımız arkadaşlar 1480 dolarla 1895 dolar arasında değişiyor gene kadranına göre. Geldik 3. saate. Nomos Club Campus. Evet, yani Nomos tabii çok meşhur bir marka. Bunların içerisinde de herhalde en fazla bildiğiniz marka. 1990 yılında Almanya'da ortaya çıkıyor bu marka. Tabii üretimde aynı MŞ gibi gene Almanya.
Şimdi bu marka tabii mikro marka olarak geçer mi geçmez mi o tartışılır. Zaten videonun başında söylemiştim. Senede çünkü bunlar 20.000 civarı saat üretiyorlar. Bu da epey yüksek bir sayı. Nomos'un şöyle bir özelliği var. Genelde çap küçük oluyor bu saatlerde fakat luglar çok uzun oluyor. Dolayısıyla en yukarıdan en aşağıya mesafe bu saatlerde Nomos'larda epey yüksek. Yani dolayısıyla bu ne işe yarıyor? Atıyorum saat 36-37 mm olsa bile ama siz 17,5-18 santimetre kalınlığında bir bileğiniz olsa bile bu saatleri nispeten takabiliyorsunuz. Teknik özellik olarak da dediğimiz gibi 36 mm bu saatin çapı var ama lug to lug dediğimiz en yukarıdan en aşağıya mesafe arkadaşlar 47,5 mm, epey yüksek. 8,2 mm kalınlığımız var. Çok ince bir saat. 100 metrede su dayanımımız var. Mekanizma arkadaşlar aynı az önce Yema'da bahsettiğimiz gibi in-house. Yani bu ne demek? Kendi mekanizmalarını kendileri yapıyorlar demek. Nomos'ta verdiğiniz paranın da zaten önemli bir kısmı bu in-house mekanizmaya gidiyor. Mekanizmanın adı Alpha. Alpha diye geçiyor. Kurmalı bir saat bu. 3 Hz'lik bir çalışma frekansı var. Yani ne demek bu? Saniye kolu 6 defa tık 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 diye bir saniyede atlıyor demek. 43 saatte güç rezervimiz var. Fiyatımız arkadaşlar 1500 dolarla 1800 dolar arasında değişiyor. Peki bu fark nereden kaynaklanıyor? 1500 dolar eğer metal arka kapaklı alırsanız, 1800 dolarsa cam arka kapaklı alırsanız ki mutlaka cam arka kapakla tavsiye ederim bu saat almanızı. Çünkü çok güzel bir mekanizması var. Geldik 2 numaraya. Bu saat gene herhalde en popüler mikro marka saatlerden bir tanesi Kurono Tokyo Reiwa. Arkadaşlar 2019'da Japonya'da kurulmuş bir marka bu. Aynı şekilde üretimde tabii ki Japonya'da. Bu saat sınırlı üretim. Yani mikro markalar bunu bazen yapıyorlar. Çok sınırlı üretim, atıyorum 50 tane 100 tane falan üretiyorlar bir saati ve siparişi çıktıktan sonra 10 dakika içerisinde bütün saatler tükeniyor. Kurono Tokyo'da bunu yapıyor. 2022'de Toki diye bir saat çıkarmışlardı. O özellikle bu marka herhalde en meşhur yapan kılan saatlerden biriydi. Bu Reiwa'da 2024'te geçtiğimiz aylarda çıktı. O saate çok benziyor. İşçilik genel olarak arkadaşlar bütün Kurono Tokyo'larda çok çok üst düzey. Zaten geleneksel Miyota mekanizmalarla gelmesine rağmen bu kadar yüksek fiyatlara satılması ki bu ucuz saatlerinden bir tanesi. Başlıca sebebi bu işçilik. Özellikle kadranda muazzam bir işçilik var. Şöyle izah edeyim. Üretilen her 100 kadrandan, bu saat için konuşuyorum, her 100 kadrandan yalnızca 5 tanesi onay alıp seri üretime geçiyor ve müşteriye gönderiliyor. Yani o geri kalan 95 tanesinin ufak tefek kusurlar gördüğü zaman bu markanın kurucusu çöpe. Teknik özellik olaraksa 37 mm çapımız var. 11 mm kalınlığımız var ama bu bombeli bir cam kullanılmış. O yüzden 11 mm. Esasında camı hariç tutarsanız 7 mm'lik son derece ince bir saat bu. 30 metrede su dayanımımız var. Bu da ne anlama geliyor? Bu saati suya yaklaştırmamanız lazım. Mekanizma dediğimiz gibi Miyota 90S5 adlı mekanizma, gene Japon malı mekanizma var. 4 Hz'lik bir çalışma frekansımız var. 40 saatte güç rezervimiz var. Fiyatımız arkadaşlar 1790 dolar ama zaten bu saati şu anda satın alamazsınız. Çoktan tükendi. İkinci elde de herhalde çok vakit geçmeden 2 katına 3 katına falan fiyatı çıkacaktır. Geldik bir numaraya.
Bir numara derken tekrar söylüyorum, fiyat olarak yani en pahalısı anlamında bir numara, yoksa en iyi saat anlamında kullanmıyorum bu bir numarayı. Monta Noble. Arkadaşlar Monta 2016'da Amerika'da kurulmuş bir marka. Amerika menşeli ama üretim İsviçre. Saatler İsviçre'de üretiliyor. Monta'ya mikro markaların Rolex'i deniyor. Yani böyle bir nam salmış vaziyette saat tutkunları arasında. İşçilik tabii çok üst seviyede. Zaten fiyatı da bu yüzden bu kadar yüksek. Ama ben Rolex'lerden ziyade bu saati daha çok böyle Omega, Seamaster, Aquaterra'lara benzettim. Özellikle bilezik tasarımında ve işçiliğinde. 38,5 mm arkadaşlar çapımız var. 9,7 mm kalınlığımız var. 150 metrede su dayanımımız var. Mekanizma ise Sellita SW300. Bu mekanizma 4 Hz'de çalışıyor. 42 saatlikte bir güç rezervi var. Fiyatımız arkadaşlar 1795 dolar. Evet, 1000-2000 dolar arasında öne çıkan mikro marka saatler bunlar da arkadaşlar. Elimden geldiğince hani çok küçük markaları buraya dahil etmemeye, size de çok fazla risk aldırmamaya çalıştım. Sizin de aklınıza geliyorsa gene bu fiyat aralığında lütfen yorumlarda yazın. Bakalım beraber inceleyelim. Bunun haricinde önümüzdeki hafta gene 1000 dolarla 2000 dolar arasında ana akım markalardan, bilinen markalardan en iyi 10 tane saati derlemeyi düşünüyorum. Onunla da alakalı yorum yaparsanız sevinirim. Biliyorsunuz bu videolar öncelikle sizlerin geri dönüşü, sizlerin geri bildirimleri, sizlerin yorumları neticesinde şekilleniyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.